Parayı silahtara teslim ettikten sonra kaptanı arayacağım. Hallettik diye. Operasyonu Serdengeçlerin yaptığı belli olsun.
Hemen sana atacağım konuma gel.
Sen kimsin?
Dün gece tanışmıştık ya küçük hanım. Hemen bizim vakfa gel.
Bu kadar vaktimiz yok Aral. Doğu'yu ya şimdi kurtaracağız ya da hiç. Hadi bitirelim şu işi.
Bir düşmanın varsa ve eğer ne zaman saldıracağını bilmiyorsan zayıf görüneceksin. Böyle tık diye ayağına gelirler işte.
Silahtar nerede? Bu kadar parayı korumak için adam göndermedi mi? Adın ne senin?
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.